Sürücüler hızlarını yol, hava, trafik ve araçlarının teknik özelliklerine göre ayarlamak zorundadırlar. Ancak çoğu zaman hızımızın farkına varmayabiliriz. Özellikle çok şeritli yollarda hızımızı fark etmemiz zordur. Onun için bizim sürücülerden istediğimiz en önemli şey zaman zaman kilometre saatlerine baksınlar ve hızlarını kontrol etsinler. Trafik kazalarının yüzde on üçünü aşırı hız oluşturur ne yazık ki. O bakımdan hızın sürücüler üzerinde olumsuz etkileri vardır. Örnek vermek gerekirse otuz beş kilometre hızla giden bir araç içindeki cisimler birinci kattan düşme etkisiyle karşılaşırken doksan kilometre hızla giden bir aracın içindeki objeler ve kişiler onuncu kattan düşmeye maruz kalırlar. Bu etkiyle karşılaşırlar. Bu da hızın üzerimizdeki etkisiyle alakalı önemli ipucu verir bize. Yine hızın sürücüler üzerindeki olumsuz etkilerinden bir tanesi de hız körlüğüdür. Hız körlüğünü size anlatabilmem için sürücülerin bakış derecelerinden bahsedeceğim. Ellerimizi yan tarafa açtığımızda parmaklarımızı gördüğümüz yer bizim görüş açımızı ifade eder. Şimdi otuz kilometre hızla giden bir sürücünün açısını söylüyorum. Şu anda tuttuğum açı ortalama yüz altmış derecedir. otuz kilometre hız yapan bir sürücünün açısı yüz dörde düşer. yüz otuz kilometre hızla giderken bu açı otuza düşer, otuz dereceye düşer ve bakın ilk açıyla arada kalan kısımdaki objeleri fark etmeyebiliriz. Biz buna hız körlüğü diyoruz. Aynı zamanda hızın sürücüler üzerindeki olumsuz etkilerinden biri de tünel görüşüne sebep olmasıdır. Tünel görüşü nedir? Aracımız hızlandığında sürücünün bakışı da o kadar uzağa odaklanır. Biz buna tünel görüşü diyoruz ve birçok objeyi fark etmemesine sebep olur. Yani birçok kaza sonrası sürücülerin ben fark edemedim, birden önüme çıktı gibi ifadeleri de tünel görüşü ve hız körlüğünün sebebindendir. Bugünlerde hız limitlerinin arttırılmasıyla alakalı görüşler ve uygulamalar gündemde. Bizim görüşümüz ve gözlemimiz zaten birçok sürücü hız limitlerini az buluyor ve uygulamıyor. Bununla alakalı da çok ciddi caydırıcı cezalar yok. Bizim istediğimiz yol yapılarının uygulanacak hız limitlerine uygun olması ve böylece bir miktar arttırılmasında bir sakınca görmeyiz. Ancak ihlal esnasında sürücüyü caydırıcı cezaların uygulanması çok önemli. Unutmayın, güvenli sürüşte en önemli ilke fark etmek ve fark edilmektir. Hepinize iyi sürüşler.
Sürüş öncesi aracımızın özellikle silecek suyu zor hava şartlarında bize çok gereklidir. O bakımdan donup donmadığını kontrol edeceğiz. Silecek suyunun eksikliği varsa onu tamamlayacağız. E, fıskiyenin açıklığına dikkat edeceğiz. Aynalarımızın buz tuttuysa veya ön ve arka camlarımız buz tuttuysa e, buz kazıyıcısıyla bunları temizleyeceğiz ve görüşümüzü netleştireceğiz. Özellikle buz spreyi ve buz çözücü spreylerden faydalanabiliriz bu konu için. Daha sonra aracımızın emniyetli çıkışı için araç etrafında bir çıkış koridoru oluşturacağız. Kalın kar varsa ki etrafındaki karlar bazen rüzgardan sertleşebiliyor. Bu fren rekorlarımıza, aracın egzozuna ve tamponlarımıza zarar verebiliyor. Bu konuya dikkat edeceğiz. Araç üzerindeki varsa kar tabakasını indireceğiz. Bu da frenleme esnasında öne ya da arkaya gelerek görüşümüzü engelleyebilir. Sürüş öncesi bu tedbirleri alacağız. Sürüş esnasında ise bir kere buzlanmanın en fazla olduğu yerlerde çok dikkat edeceğiz. Yani duruş mesafemizin artacağı için takip mesafemizi daha uzun tutacağız. Daha öndeki araçlara bakacağız. Üç öndeki aracın reaksiyonlarını tamamen izleyeceğiz ve buna göre tedbir alacağız. Buzlanmanın çok fazla olduğu yerler dedim. Bunlar alt geçitler, üst geçitler, viyadükler, tünel giriş ve çıkışları. Buralarda buzlanmanın çok fazla olduğunu düşüneceğiz ve buna göre tedbir alacağız. Yine sürüş esnasında ani frenlemeden kaçınacağız. Bizim pedal hareketlerimiz, yani fren, gaz ve direksiyon hareketleri yumuşak olacak ve kayma esnasında eğer böyle bir kayışa girdiyse aracımız kesinlikle kayış yönünde direksiyonu çevireceğiz. Bu çok önemli. Bu kaymadan aracın yönü ilk istikametine döndüğü anda hafifçe gaza basıp bu şekilde kurtulabiliriz. Özellikle tabii e, yokuş aşağı ve yokuş yukarı olan mahalle aralarında aracımızın buzlu havalarda savrulma ve kayma ihtimali yüksektir. Bu bakımdan böyle bir yere girdiysek alacağımız tedbir şudur. Aracımız mümkün mertebe patinaja vermeden kullanmak. Bu da yumuşak gaz hareketleriyle olacaktır. Aracımız yokuş yukarıda geriye doğru kaçacaktır ve patinaja düşecektir. Bu durumda aracımız olduğu yerde patinaj yapıyorsa hafifçe aracı geri bırakıp tekrar ilerlemekte fayda vardır. Yolun her tarafı aynı kayganlığa sahip değildir. Bunu da önceden gözlemleyip daha çok kaygan olmayan ve E, sert kar, yani daha evvel üstünden geçilmemiş kar bölgesini tercih etmek de kalkışta bize kolaylık sağlayacaktır. Bunlar bizim sürüş esnasında uygulayacağımız teknikler. Sürüş sonrasında ise e, aracı evimize yakın bir yerde, uygun bir yer olması çok önemli. Diğer sürücüleri de olumsuz etkilememesi çok önemli. Ve en önemlisi bu tip bir yerde geçişine sahip olan bir aracın geçebileceği, ambulans veya diğer araçların geçebileceği çok önemli. Bu hassasiyeti gösterip uygun bir yerde aracımızı bırakabiliriz. Aracın silecekleri altına karton koymak önemli bir pratik. Bunun dışında aracımızın tekerleklerini kaldırım tarafına çevirmemiz de önemli bir emniyet tedbiri. Aynı zamanda şu unutulmamalı. Soğuk hava şartları, kış şartları, yani bu tip durumlarda sürücüler bir bütün olarak düşünmeli. Araca biniş, sürüş esnası ve sürüş sonrası bütün tedbirler bizim güvenli ve emniyetli sürüş olarak kabul ettiğimiz uygulamalardır. Bunların altını çizebileceğim en önemli şey hızımızın bu şartlara göre ayarlamak zorunda olduğumuzu bilmektir. Sürücü hızını hava şartlarına göre ayarladığında güvenli ve emniyetli sürüş için zemin hazırlamış olur. Hepinize iyi sürüşler.